Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir e, e, <laughs> Enes bir kaza yaptı. Gördüğünüz gibi kaza yaptı, araç bu. Teker görüyorsunuz. Teker Allah'a emanet. Şu tarafa doğru bakıyor. Enes'i görüyorsunuz. Enes çık ortaya. <laughs> Enes bacağını göster.
Merhabalar.
Ba ba evet.
Dur zoom yapayım.
Ayağım kırıldı.
E, e.
Bakın arkadaşlar.
Yani düştüm skuterdan, ayağımı kırdım.
Şimdi skuteri tamir edeceğiz. Evet. Bir asla kesmiyorsun. Bu birinci kural. Keserim. <clears throat> Şimdi nerede lan benim şey? Sen ne yapıyorsun onda? Bir yardımcı lazım bana. Enes. Enes Atatürk. Yani ben geç diye. Yapma yapma. Ses çıkarma. <laughs>
Ne kadar komik.
Kameraman sen neden kameramansın? O tripodi orada ayarladık biz. Tripod. <laughs> Gel hadi bak. Gel sen ayarlayalım. Evet hazırlanıyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel. Ya kamera kamera geliyor.
Kameramancıyı görünce şaşıracağız.
Anam. <laughs> Gel gel.
Kameramanı görünce şaşıracağız söyle.
Anam kamerama kameraya sokayım.
Sen ağzına çekiyorum.
Oraya otur diye geçmedim. Şuraya tut dedim.
Ha tamam.
Oturmaya gelmiş. Niye çıktı ki böyle? <laughs>
Ne kadar komik.
Ben çıktı.
Eşyalarımız biraz kötü olabilir ama idare edin.
<laughs> Fışkırıyorlar. Bunlar boş.
Hadi.
Hadi mi? Tut sen nereye gidiyorsun?
Tut tut tut.
Ay böyle kamera arkasına geçtim. Geldi. Neye çarptı ya kapı bari? Orkestrayla sen bırak artık. Sen, senin işin bu kadar. Sığmıyor kameraman. E, kamera sen orada dur.
Neyse.
Benim pozisyon çok iyi değil mi? <laughs> Evet. Bu olmuyor, bir şey söyleyeceğim. Ne bozuyorsun?
Tekeri çıkardın mı?
Tekeri çıkaramıyorum.
E bir tarafınkini böyle jip diye çekeceğim.
Barışla. Lan! Ben buradan şeyle okudum.
Evet.
Daha demin derken?
Derdim yapma. Keserim ben burayı merak etme.
Ters tarafa döndürüyorsun la.
Bence yanlış.
Arkadaşlar o kadar.
A few moments later.
Bu kameraman üstüne sanarım.
Vallahi üstüme atlasa zaten.
Kameramana şu anda şişman şakası yapılıyor.
Tamam.
Ha.
Çek bebeş çek.
Evet.
Söktün mü? Bravo!
Ne? Ne düştü?
<laughs> La ben ne yaptım?
Ay şundan
Bir şey düşmedi bir şey.
Arganda.
Ne arkamda? Aa bu ne?
bir şey diyeceğim de kamerada.
Ben yaptım şöyle oldu. Bak şimdi bak.
Bu ne?
Bak şimdi bak.
Bu nereden çıktı?
Benden.
<laughs> Dönüşe bak.
Bak şimdi bak. Bak bak tek bir dikkat edin bak şimdi.
Vallahi ben sandım ben bunu kaldırınca. Neyse.
Şimdi onu bükmemiz lazım.
Evet çek. <laughs>
Mustafa direğin yanında.
Evet.
Direkt.
Biz bunu nasıl düzelteceğiz?
Direkt.
Bana yardımcı lazım. Bu benim başıma girecek. Kameraman bak.
Direkt başına girecek.
Kameraman orada duruyor, kamerayı sallıyor. Sen hiçbir şey yaramıyorsun. Kamera zaten sabit. Gel buraya.
Tamam.
Sinemadaki altın kural nedir?
Nedir?
Sesler karışmayacak. Sesler üst üste binmesin.
Sen çapçuttan ayarlarsın.
Burada ne yazacağım sen konuşursan?
Sesimi kesersin.
Abi bu çok dar bir yer. Geniş yer yok mu?
Ben yoktur yok.
<laughs> Ben burada çalışamıyorum. Abi bu laylon mu pislik mi? Pislik. <laughs> Sen niye böyle bir insan oldun?
<laughs>
Ya.
Piyo!
Tut şunu sen.
Oy! Bak.